Merhaba arkadaşlar, bugün yine bir A Y T fonksiyon sorusuyla devam ediyorum ve bugünkü sorumuzu Karekök yayınlarından aldım. Tanımlı oldukları aralıklarda fx ve gx fonksiyonları veriliyor. Fx eşittir ax artı b bölü cx artı d, gx eşittir dört x eksi beş bölü x artı iki ve fx'in değeri x olduğuna göre f beş kaçtır diye bir sorum var. Öncelikle fx'in değerini bir düzenleyeceğim. Onu şöyle yazacağım. Eşitmiş x'e. X'in değeri de gx'in değeri de dört x eksi beş bölü x artı ikiymiş. Şimdi e, bizden şunu istiyor. F beşin değeri kaçtır diyor. Biz burada şöyle bir şey yapabiliriz. Burada hani f gx eşittir x'miş ya. Bunu şöyle diyebiliriz. F beş içinde bu ne mesela? Yani gx'i burada beşe eşitleyeceğiz. F'in içinde olduğu için gx, <clears throat> gx e, beş diyeceğiz. dört x eksi beş bölü x artı iki beş ise beşleri güzel yazamıyorum. Şöyle yapayım. Ee, çarpacağım zaten. Bunu karşıya atıp çarpacağım x artı ikiyi. O da beş x artı on yapar. Buradan dört x'i karşıya alırım. X kalır. Onu da bu tarafa alırım. Eksi on beş olur. Aslında ben e, x'in değerini bulunca f beşin değerini buldum sayılıyor. O halde benim cevabım buradan eksi on beş çıkar.